Merhaba yine arkadaşlar, ben Doktor İlker Bike. Kanalım Doktor İlker Bike ve Bisiklet Dünyası'na hoş geldiniz. Akşamın şu saatinde size aceleyle tanıtmak istediğim bir bisiklet var yanımda. Bence iki bin yirmi birin sonunda çıkıyor ama iki bin yirmi ikinin en önemli bisikleti olmaya aday bir bisiklet. Alba Explorer. Arkadaşlar dün elime ulaştı. Geceliğin bire ikiye kadar hemen bisikleti kurdum ve size bu videoyu çekmek için de bugün iş çıkışı e, bu saatte yola çıktım. Hakikaten sürüşü harika. Motor desteği çok güzel. Birazdan size göstereceğim. Hatta kutu açılışı meraklıları için dün gece birazcık kutu açılışı videosu da çektim. Kısa kısa onları da araya koyacağım ki hani nasıl geliyor eve, nasıl monte ediliyor, çok bir zorluğu var mı falan merak edenleriniz olmasın diye. Çünkü herkes Bursa'da yaşamıyor, yaşamıyor. Ben mesela Tekirdağ'dayım. Tekirdağ kargoyla geliyor ve öyle kendim monte ederek kullanıyorum. Bu bisikletle ilgili birçok videom olacak arkadaşlar. Ama eğer e, başka elektrikli bisikletleri de merak ediyorsanız kanalımda diğer elektrikli bisikletlerle ilgili de birçok video var. Özellikle Alba Folt'larla, ondan sonra diğer işte Shimano S-Steps taşıyan Carraro modelleriyle ilgili de birçok video kanalımda mevcut.
Arkadaşlar ben aslında çok kapalı alanda kutu açılışı yapmak istemiyorum. Bir yerden sonra sıkıcı olmaya başlıyor. Onun için bunu videonun başındaki bir yerlere sıkıştıracağım. Bazı arkadaşlar merak ediyordur. Öyle çok büyük bir kutuyla gelmedi gördüğünüz gibi. Arkada zaten benim Fold ikim duruyor gördüğünüz gibi. İşte sonradan yedek bataryalı haline edinmiştim ben bunu. Explorer'da böyle biraz orta boy bir kutuyla geldi. Dilerseniz hemen bunu bir açalım. Çok da vakit dakikalarımızı burada kaybetmeyelim. Bunu neden yapıyorum? Çünkü bazı arkadaşlar hani kargo ile bisikleti almak konusunda tereddüt sahipler. Ama ben genelde hep böyle internet üzerinden ve kargo ile alışverişimi gerçekleştiriyorum. Gördüğünüz gibi açtık. Evet, gayet güzel korunarak yollanmış. Bu sele her zaman ayrı geliyor zaten diğer bisikletlerle de. Ön teker de ayrı gelmiş. Çatala takılmadığı için öyle büyük yer kaplamamış bu kutunun içerisinde. İsterseniz hemen kutunun içerisinden de çıkartalım. Evet arkadaşlar, kutumuzdan çıkardık. Dediğim gibi ön teker ayrı. Ee, gene mekanik disk fren sistemine sahip iki yüz elli wattlık bir arka hub motoru var. sekiz vites Shimano Altus arka değiştirici var. Önde de kırk dört T bir ayna kol yaprağı mevcut. Şu köpüğün içinde arkadaşlar bataryası mevcut. Bunun içerisinde de şarj aleti ve e, pedalları mevcut. Şu koruyucularını sökeceğiz. İşte gidonumuzu gidon boğazımıza takacağız. Yola hazır hale getireceğiz. Elimde yer varsa ben gene lastiklere tabii ki patlak önleyici sıvı sıkacağım. Var mı yok mu, ne kadar kaldı bilmiyorum. Az kalmış olabilir. Ön amortisörlü bir bisiklet. Çok Evet, on beş dakika içerisinde yaklaşık bisikleti hazır hale getirdim. Gördüğünüz gibi e, çok şık bir bisiklet. İlk etapta medium e, kadro boyunu satışa çıkarttı Alba yetkilileri. Şimdi sıra kaldı bataryamızı takmakta. O zaten buraya bataryanın takılacağı yer monte olarak geldiği için sadece oturtması kalıyor. Gördüğünüz gibi kablolar gizlenmiş, temiz bir görünüm var kadronun içinde. Yani siz mesela harici bir kit kullansanız bu kablolar burada bir kalabalıklık yapacaktı. Ama bunda o görüntü yok. Burada da gördüğünüz gibi kadronun içine giriyor. Kilitlenebilir bir maşası var. Dediğim gibi mekanik disk frenleri var. Lastikleri, Kendall'ın lastikleri ve yol için gayet uyumlu lastikler. Yolda iyi tutabilecek lastikler. E, furş yatağında herhangi bir sorun yaşamadım. Herhangi bir ön arkaya oynama yok. Monitörümüz gördüğünüz gibi L C D ekranlı monitör. Bir de tabii ki el gazı biliyorsunuz artık. Hani bunlar yasa olarak ayrı olarak hediye olarak gönderiliyor. İsteyen takıyor, isteyen takmıyor. Normal monte halde gönderilmiyor. Hazır bisikletlerde Fold iki ve Fold X'te böyleydi. Modelimizin adı Explorer Meet the Future. Alba'nın gördüğünüz gibi kavun içi markası. Burada arka çatalda da tekrardan Alba yazısı var. ProWheel gene bu Fold iki ve Fold X'te kullanılan ayna kol markası. Bir de şunu söylemek istiyorum. Pedallarımız Wellgo'nun çok kaliteli e, platform pedalları. Bu her bisikletten çıkmaz arkadaşlar. Adi bir plastik pedal takabilirlerdi buna. Gene Wellgo'nun pedalları kullanıldı. Buna olumlu puan veriyorum burada. İşte ön değiştiricimiz gördüğünüz gibi Shimano'nun sekizli bir ön değiştiricisi. Şuradaki zili hep severim ben, biliyorsunuz. Pe-, e, zoom fren üzerindeki hazır zilimiz de var. Temiz bir görünüme sahip. Bisikleti hazırlıyoruz. Lastik basınçlarımızı kontrol ediyoruz. Ondan sonra gün doğduğu zaman da yola çıkmaya hazır olacağız. Ve yolda tekrardan sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar.
Son pozisyonumuz bu. E, vites ayarlarımızı da kontrol ettik. Bu arkadaşlar arka bacağın şöyle arka çatala takılı olması çok kolay oluyor. Neden? Şöyle rahatlık oluyor. Biraz şöyle kaldırdığınız zaman e, pedalı çevirip kolayca vites ayarınızı yapabiliyorsunuz. Arka tekeriniz rahat döndüğü için. Eğer ortada olsaydı pedala takılacaktı. Rahat dönmeyecekti. Şu arka çatalda olması ve güçlü bir ayak olması hem bisikletinizin devrilmesini engelliyor hem de kolayca vites ayarı yapıyorsunuz ki hemen hemen bir viteste azıcık bir şıkırdama vardı, hemencecik çözüldü. Sadece şu arkadaki şurayı azıcık şu tarafa döndürdüm ve sorun bitti şurayı. Sizin de öyle başınıza gelirse evde kendiniz halledebilirsiniz. El gazını da arkadaşlar şuraya takılacağını göstereyim size. Belki diğer videolarımı seyretmeyenler olduysa el gazının kablosu da buraya takıldığı zaman kullanıma hazır oluyor. Hadi da, lafı artık daha fazla uzatmayalım ve açık havaya çıkalım. Sizleri de daha fazla sıkmayayım. Artık sürüş için heyecanlanıyoruz. Bataryam arkadaşlar on altı amperlik otuz altı voltluk bir batarya, onu da söylemem gerekiyor. Bu yaklaşık beş yüz, yaklaşık değil tam olarak beş yüz yetmiş altı watt saatlik enerji gücünde oldukça güçlü bir batarya. Motorun da iki yüz elli watt olduğunu düşününce aslında bu bataryanın bana şöyle yüz elli kilometreler belki, değil mi? Kullanıma bağlı, yokuş durumuna bağlı belki daha da fazla gitmesi gerekecek. Bataryamız aslında dört diş dolu olarak geldi ama ben yine de bir fulllemek istedim bataryamızı. Son hızda yirmi beş olarak ayarlıydı. Ben gene onu yükselttim. Bakalım yolda deneyeceğiz. En üst hız limiti kaça kadar gelebilecek? Hani böyle yirmi sekiz otuzları falan görebilecek miyiz? Arkadaşlar bataryamızın üzerinde çalıştırmanız için öncelikle bunu on konumuna getirmeniz, yani bir konumuna getirmeniz gerekiyor. Yoksa basarsınız basarsınız e, monitörünüz açılmaz. Panik yapmayın. Buradan açmanız gerekiyor. Önce onu hatırlatayım. Batarya üzerinde bir U S B girişi de var. Buradan da isterseniz mesela cep telefonunuz falan boşalır yoldayken onu şarj edebilirsiniz. O açıdan bu bataryalar çok faydalı. Tabii ki e, anahtarı var. E, söküp yanınızda götürüp evinizde de bataryanızı doldurma imkanınız var. Diğer Alba modellerinde olduğu gibi.
Yola çıkmadan evvel Tekirdağ'ın meşhur bisikletçileri var arkadaşlarım. Onların yanına da bir uğradım. Mehmet'le Faruk İlker'in yanına. Onlar da bu bisikleti test ettiler. Görüntü olarak sevdiler. Bir ufak tefek bir ayarları vardı frenle ilgili. Onları da hallettikten sonra, e, yola da çıkmış oldum. Gayet verimli bir bisiklet. Arkadaşlarıma da destekleri ve yardımları için buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten arkadaşlar herkesin denemesini isteyebileceğim bir bisiklet. Ee, tabii ki fiyatlar yüksek ama bu fiyat bandında böyle bir bisiklet bulmak da hakikaten zor olacak. Piyasa gittikçe yükseliyor.
Ben tabii ki şu an fazla bir kilometre sürmedim. Hani zaman geçtikçe illaki belki beğenmediğimiz özellikler olacak ama şu an için e, beni çok tatmin etti bisiklet. Hani size rahatlıkla önerebileceğim bir bisiklet düzeyinde. Onun için size tanıtıma geçiyorum. Arkadaşlar işte Alba Explorer, harika bir sürüşü var arkadaşlar. Öyle arabaya falan katlanır koymaya niyetiniz yoksa, katlanır bisiklet benim için şart değil diyorsanız mutlaka almanız gereken, önceden de dediğim gibi iki bin yirmi iki yılının bence en hit bisikleti olacak, en süper bisikleti olmaya aday bir bisiklet. Arkada iki yüz elli wattlık arka hub motoru var. Bunda sizlere otuz iki Newton metre tork üreten veya kırk beş Newton metre tork üreten seçeneği sunulacak. Hakikaten çok güçlü, itici bir motor. Hani tork değeri otuz olsa da hissedilen, otuz iki dense de hissedilen torku çok daha başka ki benimkinde şu an kırk beş var. Son hızının kaç olduğunu ben hesaplayamadım, o kadar basamadım. Daha sonraki videolarımda son hızının kaça ulaştığını size söyleyeceğim. Destek seviyesinin nerelere kadar geleceğini sizlere söyleyeceğim. Mekanik disk fren kullanılmış. Ön aydınlatması gördüğünüz gibi üzerinde geliyor. Aynı zamanda, e, kilitlenebilir maşası var. Maşadan kilitli bir kilitlenebilir, e, maşası mevcut. Şöyle daha net göstereyim size. Şöyle kilitlenme mekanizması var. Kabloların kadro içinden gitmesi gayet muntazam bir görüntü vermiş. Arkadaşlar şurada boru üzerinde suluk kafesi yerleştirme için delikler düşünülmüş ve iyi ki de bu düşünülmüş. Ben ilk başta görememiştim bunu. Arkadaşım gösterdi sağ olsun. Ölçtük de biz burayı. Sit tüp elli santim. Ee, top tüp de elli altı santim arkadaşlar. Şurası elli altı santim. Yani medium large arası şöyle bir yetmiş ikilerden bir seksen beşlere kadar hitap edebilecek bir bisiklet. Arka ışıklandırmayı kendim taktım. sekizli bir rublesi var. sekiz vites. Ee, on bir otuz iki veya on bir otuz dört olarak geliyor. Önde de kırk dört dişli bir ayna kolumuz var. Pedalları demiştim zaten. Wellgo'nun güzel platform pedalları mevcut. Monitörümüz Folt'lardan da, bununla ilgili bir videom vardı. Gerekirse ona bakabilirsiniz. Folt serisinin monitörleriyle aynı monitör kullanılmış arkadaşlar. beş seviye destek seviyesi var. Bunlar sizi belli hızlara göre destekliyor. beş en üst seviye olmak üzere.
Burada işte toplam kaç kilometre gittiğiniz, maksimum kaç kilometre hız yaptığınızı görebiliyorsunuz. Şimdi bu bisikletteki en iyi özelliklerden biri e, bataryayı sizin seçebilmeniz. Diğer mesela bisiklet üreticilerinde siz bunu seçemeyecektiniz ama burada ekstra biraz miktarlar ödeyerek bataryanızın daha güçlü olmasını, menzilinizin daha uzun olmasını sağlayabiliyorsunuz. Yani bir sipariş paketi oluşturuyorsunuz. Orada bataryanızın işte sallıyorum işte on amper mi olsun, on üç amper mi, on altı amper mi yoksa on dokuz amper mi olmasına kendiniz karar verebiliyorsunuz. Monitörünüzü dijital monitör seçme imkanınız var. Bu da opsiyonel olarak size sunuluyor. Dediğim gibi iki bin yirmi ikide en çok konuşulacak bisikletlerden biri bu. Bunlarla bol bol sürüş gerçekleştireceğiz. Deneme fırsatımız oldukça. Şu an gördüğünüz gibi aslında arkadaşlar güneş çoktan battı. Hava kararmak üzere. Ancak bu bisikletin yeni lansmanı yapıldığı için sizlere hemen tanıtmak istedim. Yokuşta tırmandım. Çok dik yokuşlarda da rahatlıkla tırmanıyor. Yani Fold serisini deneyenler buna bindikleri zaman aradaki farkı çok rahat hissedecekler. Tamam, Fold'lar da çok sevimli, çok güzel, pratik küçük bisikletler. Her yere sığıyorlar, ulaşımda da kullanılıyorlar. Ama e, böyle bir toplu ulaşıma binme derdiniz yoksa arabanızla taşıyıp arabanızın bagajına koyup bir yere götürmeyecekseniz, genelde evden çıkacaksanız veya başka türlü bisiklet taşıma olanaklarınız varsa bence bu bisiklet tercih edilmeli. Çünkü fiyatta Fold ikinin fiyat seviyesinde tutulmuş. Öyle pahalı diğer bisikletler gibi düşünmeyin arkadaşlar. Alba bu işi biliyor. Bunun araştırmasını yapmış. Piyasaya en uygun bisikleti bence getirmiş. Aynı zamanda el gazı da var gördüğünüz gibi. Hani kalkışlarda falan destek olsun diye el gazıyla kalkış hakikaten daha kolay oluyor. Ben çok el gazını kullanarak da bisiklet sürmeyi sevmiyorum ama işte yokuş kalkışlarında, elektrik, e, trafik ışıklarından kalkışlarda çok faydalı olacaktır. Arkadaşlar videonun sağ üst veya sağ alt köşesine de Kılavuzluyu ararken diye bir videomu izlemenizi önereceğim. Siz bu videoyu izlerken çok severek çektiğim gezi tadında, kıvamında, e, sizlerin de izlemenizi önereceğim bir video. Eğer vaktiniz olursa Kılavuzluyu ararken, Kılavuzlu köyünü ararken videomu da izlerseniz çok memnun olacağım. Şimdi arkadaşlar bu firmalar bunları üretirken bakıyorlar ki hani maliyet odaklı da düşünüyor. Yapabilirdi bunu da gidondan ayarlı bir maşa gidondan kilitlenebilir veya hidrolik disk de koyabilirdi, koyamaz diye bir şey yok. Ama bunlar hep maliyetleri arttıracak. Bu olabilecek optimum seviyede fiyat aralığı tutulmaya çalışılmış. Biliyorsunuz döviz de anormal şekilde artıyor. Onun için
Böyle bir elektrikli bisiklet almaya niyeti olanlar varsa bence iki bin yirmi ikiyi beklemesin. Ha, videoyu iki bin yirmi ikide seyrediyorsanız da bir an önce alsınlar. Çünkü bunların fiyatları artıyor. Büyük konfor bunlar arkadaşlar. Hani böyle evden sizi dışarı çıkarmak için çok güçlü bir neden elektrikli bisikletler. Çok rahat kullanabileceğiniz, istediğiniz yere ulaşabileceğiniz çok kuvvetli bisikletler. Şimdi bir hasta gelmiş. Onun haberini aldım hastaneden. Şimdi hemen onu görüp öyle geçeceğiz eve. Altımızda iyi ki her zaman diyorum işte böyle mobil elektrikli taşıtlar var. Fazla yormadan ulaşacağız hastaneye. Yorulmadan.
Şu an çok dik bir yokuşun olduğu sokaktayız. Burayı şimdi hep beraber tırmanalım. Beşinci destek seviyesindeyiz. İnşallah görüntü çok karanlık değildir. Ben beşinci vitese kadar düşürdüm bisikleti ama beşinci destek seviyesinde kalmaya devam ediyorum. Halen sizlere dikkat ettiyseniz meraklı izleyiciler vardır. Son hızının kaç olduğunu söylemedim. Son hız seviyesini söylemedim. Evet arkadaşlar, buralar yüzde on dört on beşlik eğimler. Şu an beş yüz elli watt destek veriyor bana. Ve çok rahat çıkıyorum gördüğünüz gibi. yüzde on dört on beş eğimler var burada. Evet. Yolunuzun üzerinde böyle bir eğim var. Bu sizi yıldırıyor. Bisikleti çıkmanızı engelliyor mesela. Artık öyle bir sıkıntınız olmasın.
Biraz da şöyle ışıkta çekelim. Meet the Future yazıyor burada. Pro Wheel'ın bir ayna kolu var. Alt üst arka değiştirici. Selesi gayet rahat bir sele. Yol bilgisayarımız gayet iyi. Bunun menüsüyle ilgili de videom mevcut dediğim gibi. Ön aydınlatmamız mevcut.
Sitesinde de ilgili bilgiler yüklendi sayfasına. Alba Explorer diye bakarsanız bisiklet yüklendi arkadaşlar bugün itibariyle. Oradan da seçip bakabilirsiniz.
Karanlık iyice bastırdı. Bu videoyu bir trailer olarak düşünün arkadaşlar. Devamı gelecek. Sizlere bir fikir vermesi açısından kısa bir video çektim. Karanlığın da bastırması nedeniyle çok uzatmayacağım konuşmayı. Merak ettiğiniz sorularınız olursa, yorumlarınız olursa, katkılarınız olursa yorumlar kısmında bekliyorum. Arkadaşlar kanalıma lütfen abone olmayı da unutmayın. Bunu her zaman söylemek aslında beni çok da mutlu etmiyor ama seyredip çıkmaktan ziyade eğer kanalı faydalı buluyorsanız, e, beğendiyseniz içeriklerinden lütfen bir beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın. Hepinize şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Güle güle arkadaşlar.